Pekala. Ya ben çok acıktım. Görünüşe göre bebeğin yardıma ihtiyacı var. Onu kurtarmam gerekiyor. Ay. Aa, torunum. Bir şey oldu. Acilen yardıma gitmem gerekiyor. Geldim torunum. Pekala.
What?
Aa, ben bir şey duyuyorum. Ve ben yardım için bir çığlık duyduğumda hemen harekete geçiyorum. Torunum ne oldu? Çok acıktım. Hadi şimdi mutfak mücadelesi yapalım. Sakin olun. Şimdilik hiçbir şeye dokunmayın. İlk turda benim için lezzetli krepler hazırlayın. Tamamdır. <laughs> Kolayca bu şey bana yardım edecek. Tabii torunum. Büyük annenden başka kim senin için lezzetli krep pişirebilir ki? Hiç kimse. Çocukluğundan beri senin için onlardan pişiriyorum. Bu yüzden mükemmel krep tarifini ezbere biliyorum. Çok güzel kokuyor. Sıradan krepler sıkıcıdır. Bana bir kakao getir. Ne oluyor bu? Ay, git buradan. Onunla krepler sadece daha lezzetli olmayacak, aynı zamanda daha siyah olacaklar. Böylece krepler hemen daha güzelleşecek. İlk krep hazır. Bu lezzetleri pişirmeye devam ediyorum. Wednesday yine kendi bildiğini yapıyor. Krepleri bile siyah yapmaya çalışıyor. Rainbow, sen ne oturuyorsun? Evet biliyorum, benim de çok lezzetli bir krep yapmanın zamanı geldi. Benimki de ilginç bir rengi olacak. Sadece siyah değil, rengarenk. Garip, krep karışımım neden sıkılmıyor? Aa, bu ne? Gözüne neden sıktın? Ya ne var? Bu arada çok lezzetli. Baksanıza, sadece çevirmek kaldı. Ay ne kadar sevimli bir tek boynuzlu at oldu. Aferin sana. Umarım senin kreplerin en azından benimki kadar lezzetli olur. Bu arada bir sürü yaptım ve tereyağı ve akçaağaç şurubu eklemek de çok güzel olacak. Torunumun ona bayıldığını biliyorum. Kreplerim de neredeyse hazır. Ayrıca onları çilekli şurupla kaplayacağım. Bakın ne kadar ürkütücü görünüyor. Ve birkaç örümcek de fazla olmaz. Ay korkunç bir şey. Bu krepler gerçekten çok ürkütücü görünüyor. Afiyet olsun. Tüm krepler çok iştah açıcı ama en komik olan tek boynuzlu atlı krep. Bakalım tadı nasıl? Harika. Ben çok sevdim.
Şimdi büyük annemin kreplerini deneyeceğim. Onları her zamanki gibi inanılmaz yaptığına eminim. Ve son. Aa, bunlar örümcekler mi? Çok korkunç. Wednesday, onlardan korktuğumu bilmiyor musun? Bu yüzden bu böcekleri hemen kreplerimden atacağım. Tamam, şimdi de tadına bakabilirim. Fena değil. Kazananı seçmek çok zor. Yine de sevgili büyük annemin pişirdiği daha lezzetli. Kızlar, ben kazandım. Şimdi benim için patates kızartması yapmanızı istiyorum. Bunu seviyorum. Patatesleri sık sık kızartırım. Henüz karışma. Patatesleri soymam gerekiyor. Hey, Rainbow, bizi rahatsız ediyorsun. Ne? Ah, özür dilerim. Matkap yüzünden hiçbir şey duymadım. Ha, bundan sonra daha dikkatli olacağım. Yine de patateslerim neredeyse hazır. Onu iyice kesmemiz gerekiyor. Dikkatli olmanız gerekiyor çünkü dilimler tam olarak patates kızartması gibi görünmeliler. Ve başardım. Ama neden farklı renklerde patates kızartması yapmıyoruz ki? <laughs> Çok güzel olacak. Bravo Rainbow. Her zamanki gibi fikirlerine beni şaşırtıyorsun. Ve şimdi ya. Ay, neden bu kadar çok ekliyorsun? Ya az az dökmelisin. Teşekkürler büyük anne. Patatesin ilk şeyi hazır. Tek yapmamız gereken tüm dilimleri güzelce tabağa koymak. İşte böyle hazır. Benim de kızartma zamanım geldi. Biraz tereyağı eklemenin tam zamanı. Ve tabii ocağı daha iyice açmalıyız. Şimdi patatesleri yağa atıyoruz. Yanmamak için dikkatlice yapmak gerekiyor. Wednesday, senden ketçap alabilir miyim? Ay, teşekkürler. Pekala, patates kızartman neredeyse hazır. Ay, al çocuğum. Geriye kalan tek şey onu tabağa koymaktır. Torunum buna bayılacak. Ben de çok heyecanlıyım. Peki neden bu kadar seviniyorsunuz? Şimdi size gerçek patates kızartmasının ne olduğunu göstereceğim. Teşekkürler. Of ya, her zaman diğer tarafının fiskiyeye ihtiyacı olduğunu unutuyorum. Ay, tamam, sorun değil. Bu sadece gıda boyası. Çok korkuyorsunuz. Ay, çok korkunç göründün. Tamam, neyse, yine de bunu siyah yapacağım.
Yardımın için teşekkürler, alabilirsin. Şimdi benim görevim patatesleri güzelce böyle koymak. Bu turda benim patatesimin kazanacağından eminim. Biraz ketçap ve hazır. Her şey çok güzel. Nereden başlasam? Sanırım ilk önce Wednesday'in patatesi olacak. Yine bir siyah şey yapmış. Umarım en azından lezzetli olur. Çok sevdim. O kadar lezzetli ki duramıyorum. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Aa, bittiler. Tamam neyse. Çok iyi. Bakalım burada ne var? Evet, büyük annenin de kızartması inanılmaz derecede lezzetli. Çok iyisiniz. Ya patatese bayılırım. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Evet, son tanesi. Ham. Neyse ki üçüncü bir tabak da var. Bakalım ne kadar lezzetli olacak. Aa, evet, çok lezzetli ama aynı zamanda çok güzel. Sanırım onun hepsini de yiyeceğim. Oo, abarttım ben galiba. Aa, tutun beni. Ay kızlar, hepimiz kazandık. Ne kadar Wednesday'in korkunç eli var. Bu sefer hamburger istiyorum. Umarım beni hayal kırıklığına uğratmayacaksınız. Yapılacak. Kolay. Henüz hamburger pişirmedim ama bunun zor olacağını düşünmüyorum. Ay, bıçak nerede? Wednesday, korkutuyorsun beni. Bana ver bunu. Tamam, çabuk kestik şunu. Ve kızartıyoruz. Sonra pirzola pişirmeye başlayabilirsiniz. Onu alıp böyle eziyoruz. Asıl önemli olan onun gerçekten lezzetli olması. Ve biraz peynire de ihtiyacımız olacak. Ve şimdi hamburger toplamaya başlayabiliriz. Ve tabii ki ketçap ekleyeceğiz. İşte bu burger hazır. Aa, benim de çöreğe falan ihtiyacım olmayacak. Ay, ne oldu? Korkuttum şeyi galiba. Böyle yapma çocuğum. Sorun değil. Cindy'ye özel tatlı burgerimi hazırlayacağım. Onun için kesinlikle bayılacak. Ve ekmek yerine en lezzetli donat kullanacağım. Ve içine her şeyden önce beyaz çikolata ekleyeceğim. Ve hepsi bu kadar değil. Sonra biraz sıvı şeker ekleyeceğim. Bu arada oldukça ekşi. Ama yine de çok lezzetli.
Marshmallow ve jelibon kesinlikle gereksiz olmayacak. Ayrıca Cindy'nin çilek şurubuna bayıldığını da biliyorum. Öyleyse ekliyoruz. Ama orada bir sürü şeker var. Hepinizden daha iyi yapmaya çalışıyorum. Sadece burger değil, daha iyi bir şey, kafa şeklinde bir şey. Önce köfteyi kızartacağım. Büyük ve sulu olacak. Ve üzerine peynir ekleyeceğim. Aa, evet, onu böyle keseceğim. Ve üst çörekte iki delik açacağım. Bana biraz hardal getir. Oy hayır. Tamam, al şunu. Teşekkürler canım. Bu deliklerden hardalı damlatacağım. Ve şimdi salatalıktan dilini yapacağım. Ve üst çenesini böyle peynirden yapacağım. Ayrıca domates ve biraz ketçap ekleyeceğim. Ve şimdi daha lezzetli olması için gözleri. Baksanıza, çok korkunç oldu. Hazır. Cindy, hadi afiyet olsun. Aa, ne kadar havalı. Aa, Wednesday, yine beni korkutuyorsun. Ama aslında ilginç görünüyor. Bunlar jelibon gözler. Aa, onlara bayılacağım. Ham ham ham. Şimdi bakalım burgerin tadı nasıl? İşte onun kafa şeklinde yapma fikri çok iyi. Evet, çok lezzetli. Çok mutluyum. Harika. Ve şimdi sıradaki burger. Büyük anne. Büyük anne çok lezzetli ama sıradan bir şey. Ben daha fazlasını bekliyordum. Vay canına, Rainbow burgeri ne kadar güzel. Tadına bakalım. Bu çok lezzetli ama fazla tatlı. Bu turda Wednesday kazanıyor. Tebrikler. Sonunda. Ben çok susadım. O yüzden beni şaşırtın kokteyle. Şaşırtmayı biliyorum. Tamamdır. Kokteyl mi? Ay, hayır, rahatsız etme beni. Tamam torunum. Pekala. Nasıl yapacağım bu yeni kokteylinizi? Ay, sütü ekleyeceğim. Ama görünüşe göre önce onun içinde çikolata eritmeliyim.
İşte böyle kokteylim nasıl da hazır görünüyor. Onu özel bir bardakta sunacağım. Umarım Cindy mutlu olur. Kakaoyu seviyor. Sıradan kakao çok sıkıcı. Neden daha kurnaz bir tarifle kokteyl yapmıyorsunuz? Öncelikle bir parça beyaz çikolataya ihtiyacım olacak. Ay ne kadar lezzetli. Onu işte böyle eriteceğim. Ve sonra biraz şeker ama birazcık. Ve en önemlisi lezzetli olması tabii ki. Ve şimdi biraz da süt ekleyebiliriz. Ya açıl artık. Ay. Biraz kirlendim ama hiçbir şey sorun değil. Süt çok lezzetli, o yüzden ben de lezzetliyim demektir. Tamamdır, kokteylimi daha parlak hale getirmek için biraz ve gıda boyası ekleyeceğim. Bu çok daha lezzetli olacak. Evet, tam gereken. Ayrıca servisle de uğraşmayacağım. Böyle mavi bir şey alacağım ve süsleyeceğim bardağımı. Evet, çok güzel görünüyor. Bu pasta süsü de müthiş oldu. Ve şimdi içine döküyorum ama dikkatlice. Ve tabii ki krema ekleyeceğim. Herkes onu sever. Ben bile. Ve son dokunuş marshmallow. Ve tabii ki pipet. Hazır. Ay çok güzel görünüyor Wednesday. Geriye sen kaldın. Ben de çok orijinal bir kokteyl yapacağım. Öncelikle kafatası şeklinde havalı bir bardakta olacak. Şuna bakın ne kadar havalı. Onu çilekli şurupla süsleyeceğim. Bu çok korkunç görünecek. Ve içine sıradan kakao dökeceğim. Baksanıza harika oldu. Ama onu da krem şantiyle süsleyeceğim. Bu yüzden biraz daha ilginç görünecek. Ayrıca elimde yarasa şeklinde jelibonlar var. Cindy kesinlikle buna bayılacak. Hazır. Wednesday kokteylinle başlayacağım. Yine korkutucu görünüyor. Ve bu korkunç jelibonları kesinlikle yemeyeceğim. Lezzetli ama sıradan kakaoya benziyor. Bakalım büyük anne ne yapmış? Aa, tatlı bir bardağı var. Bakalım. Ya yine kakao. Ama Rainbow'un kokteyli çok daha ilginç görünüyor. Aa, bayıldım marshmallow'ya. Ve pasta süsü de lezzetli. Vay canına, işte bu gerçek bir kokteyl. Rainbow, sen kazandın. Yaşasın, çok uğraşmıştım.
PaRaRa kanalına abone ol. Çünkü en ilginç ve komik meydan okumalar seni burada bekliyor. Görüşürüz. Bay bay.